Oyun Canavarı'na hoş geldiniz. Ben Burak. Minecraft Hunger Games 3. bölüm yoksa 4. bölümüne devam ediyoruz. Kiti seçtim, server'a girdim, çıktım, girdim, çıktım, girdim, çıktım. 20 saniye kala bulduk. Millet mal mal bakıyor, 10 saniye kaldı. Gittim bazı sandıklarını gördüm filan. Gördük, beğendik. Şimdi sadece o sandıkları bulacağız. Ya abi ya, sikilin, sikilin. Siktir. Şimdi orası tabi orayı bulursak, burası değil. Sanırım şu taraf. Oyun biraz kasıyor vallahi, pardon. He, bulduk tamam. Ben yüksel 28 FPS. Nazar değmesin. Aa, ben buradaki sandıkların yerini biliyorum hakikaten ha. Şuradaki tuzak değil, oraya baktım işte. Ne bir basınç plakası, ne bir şalter, ne bir ip var. Hii, arkadaşlar mı onlar oraya? İleride iki tane sandık var beyler. Bir onun yerini biliyorum. Şurada mı vardı? Evet. Bir tane şurada var. Hii, Diamond. Tamam, diamond'ımız oldu. Bunda 1'e 2'ye tamam. Sen gidebilirsin. Sen git, sen git. Sen git, sen de şuraya koyalım. Şu anda diamond takılıyoruz. Oley, diamond setimizin ilk parçasını tamamladık. Şimdi gemide bir diamond mı ne? Orada bir şey vardı yine. Diamond ya, bir sussam ama koyayım ya. Allah Allah. Burada kimse yoktur inşallah. Buzda kayıyoruz. Aa. Kıracağım vallahi beyler, hiç. Umurumda değil. Bunu yeni buldum. Vallahi göte bulduk zaten bunu da. Bunu kırıyoruz, açıyoruz. Ya Ender incisini atıyorum aslında ben. Ender incisini atalım. Yemek yiyelim. Yiyelim yiyelim. Olur olmaz. Burada başta sandık yok. Bayağı baktım buraya. Yine geçemedim buradan. Geç. Şurada adam mı var? Kaç abi kaç. Adamlara okumuz var değil mi lan? Hı. Sınıra geldik. Şöyle bir. Yani şu ileride de bir tane vardı. Şu an önümüz bitti. Burada kılıcımızı alalım. Sanki burada bir yerlerde yine bir tane sandık olacak gibi. Evet, bakın bir tane sandığı bulduk. Arkamızdan kimse gelmesin. Ve boşmuş. Kaltaklar ipneler aranmışlar bizden önce. Ne yapalım, biz de Diamond'ı kaptık. Diamond hepsinden güzel. Sandık kaçırmayız inşallah.
Bu Hunger Games çok güzel ya. Adam var. Adam bir dakika orası. Şuradan yok, oraya gidemem. Yok bir şey yok buralarda. Milleti böyle bug'a falan. Oyun kasmasın diye ayarları düşürüyorum. Ne yapalım artık? Sandık 2. Baran 2. Al abi al al. Belki lazım olur. Buradan bizim o geldiğimiz yere yine. Oo. İyi, bir şey olabilir. Karpuz. Oo. Karpuzumuz oldu bayağı. Tamamdır. Mandaları almayacağım. Gerek yok çünkü. Şimdi yemek konusunda sıkıntımız yok. Tek sıkıntımız yani kendimizi biraz savunmak için zırha ihtiyacımız var. Onu da inşallah ilerleyen dakikalarda buluruz. Lan! Koşulmuyor da burada ya. Onu öldürmeden gidersem ne olayım beyler. Hadi. Gel lan buraya. Heyecanlandım ha. Lan. Ya. Lan. Okum gitti. Şerefsiz. Oku yok değil mi? Hadi öl lan. Tek uçursun. Geberdim pislik. Adam olacağım tamam mı pislik? Okumu verin lan. Oh be. Birader bu. Oha. Tam kafalımızı at şunu. Giy şunu. Ayaklığı var mıymış? Of, demiri varmış şerefsizin. O adama bak be. Şimdi atacaklarım var benim.
Atacaklarımızı atalım. At. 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 At, demir şey kalsın. Altın bitince onu kullanırız. At. Kılıcımız kalsın. Şunu at. Şunu at. Şunu at. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Abi adam da mutlu ya. Ulan var ya. Şansıma tüküreyim. Hii. Hii. Abi ya öldük ya, ne yapayım beyler, özür dilerim ya. Çok özür dilerim, pardon, vallahi öldüm. Geberdim, bir adam indirdim. Sanırım bir join kazandım ya. Vallahi izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.